Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Hatırlıyor musunuz? Geçen solo modunda Lily savaşçısını otuz beş rank yapan arkadaşımız vardı. Abi artık çok daha iyi oynamaya başladım ve maçlar çok daha güzel geçiyor diye söyledi bana. Ve şimdi tekrar Lily ile oynuyor. Sezon bitti. Lily'nin savaşçısı biraz düştü. Şimdi tekrardan gelecek. Canlı maçlarını izleyeceğiz. Haritamızda çifte bela. Bakalım nasıl oynayacak. bin kupa yapmanız için gerekli taktikleri bu videoda ben sizlere söyleyeceğim. Şimdi ben de bu haritada e, Lily savaşçısını oynadım. Aynı Numan gibi şurada bekliyordum ama bende bir sabırsızlık söz konusuydu. Yani bazı şeyler için sabredemiyordum. Ama Numan bu sabır olayını gerçekten güzel yapıyor. Ve yukarıda gördünüz mü bilmiyorum ama artık yeni bir sponsorumuz var. E, P E S'leri üç yüz elli T L'ye alabileceksiniz. üç yüz elli T L gerçekten çok uygun bir fiyat. Çünkü artık e, Brawl Stars ürünlerini çok ucuza satamıyor hiçbir site. En ucuzu da bu. O da üç yüz elli T L olarak karşımıza çıkıyor. Öte yandan e, şey de var. Hatta şöyle bir tane de animasyonu var. Ara ara bunu da göstereceğim e, yükleme ekranı olarak. P E S çekilişi yaptık. beş tane Brawl Pass Plus veriyoruz. yedi gün sonra sona erecek. Hemen şöyle sizlerin ekranına getireyim. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Açıklamadaki linke tıklayarak şu yukarıdaki çekilişler butonuna basın. Bastığınızda direkt burayı göreceksiniz. İki tane çekiliş var sitede. İkisini de katılabilirsiniz. Açıklamadaki linke tıklayarak lütfen katılım sağlayın. O önemli çünkü. yedi gün sonra sona erecek. Biz yayında olacağız. Akşam dokuzda e, P E S çekilişlerinin sonucunu göreceksiniz. Siteye üye olmanız gerekiyor çekilişe katılmanız için. Telefonu da doğrulamak gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ona bir daha bakarız. Çünkü sistemde değişmiş olabilir. Aksesuar bastı Numan yukarıdaki çalıya doğru geldi. Ve dört savaşçı kaldı. Bir şey söyleyeyim mi? Sadece pusarak. <laughs> Ya vallahi çok güzel. Bak hiçbir şey yapmadı, gördünüz mü? Pusarak alttaki çalıdan yukarıdaki çalıya geçti. Ve Lily'nin artık iki mermisi var biliyorsunuz. En son üç hafta önce falan da herhalde. Bir mermisi vardı. Güncellendi, o iki mermiye kadar çıktı. Şimdi bunlar takım oldu. Aksesuar bastı. Tekrardan oraya gelecektir. Çok güzelsin Numan. bir, iki. Abi Cin'i öldürmesi lazım. Abi ya her şeye rağmen Cin nasıl ölmez ya? Ya orada Cin'in ölmesi gerekiyordu. Ya Lily'yi de Cin'i öldüremez ki iki atışta. Vallahi helal olsun. Aa, üçüncü sıra artı bir. Streak'ten de beş gelmiştir büyük ihtimal. altı kupa bedavadan. Bir maç daha. Odaya, odaya istek atıyor. <laughs> Alalım. Tamam çıktım. O hemen maça girsin. Bekleyelim onu biz de. Dediğim gibi sağ açıklamadaki linke tıklayarak ve yukarıdaki çekilişler sekmesine girerek bu çekiliş ekranını görebilirsiniz. Şu an iki kişi katıldı. Çok fazla kişi katılacaktır bu çekilişe. Çünkü her gün yayın yapıyoruz ve biz önceden de e, Playsell e, firmasıyla çalışıyorduk. Ve üç bin beş yüz elli iki takipçiye kadar çıkartmıştık hesabımızı. Hep yayınlarda söyleye söyleye, anlata anlata. E, tekrardan çalışmaya başladık. O yüzden e, bu P E S çekilişleri önemli. Hatta bir tane arkadaşımız bize bir yorum atmıştı. Profilimizde direkt ana sayfada gözüküyor. Aynen.
Ee, bakın dört bin altı yüz kişi görüntülemiş bu gönderimi. Arkadaşlar selam, beş kişiye beş yüz T L değerinde Playsell bakiyesi çekilişimiz başlamıştı. Katılmak için e, tıklayın diyor aşağıdaki şeye. Buna tıkladığınızda da yine çekilişler e, sekmesine gönderiyor size. Hacker demiş ki ah be ne güzeldi burada olan çekilişler. Gerçekten heyecan vericiydi. Evet dostum, aynısına tekrardan başladık. Tekrardan buradan çekiliş yapıyoruz. Her yayında, her videoda söyleyeceğiz. Yani e, ortalama bir ayda on on beş tane P E S çekilişi yaparız diye düşünüyoruz. Çok fazla arkadaşımız bu siteye üye zaten. Ve bizim bir tane kodumuz var. Bu kodu kullanarak üç yüz elli T L'yi alabiliyorsunuz P E S'leri. Numan maça girene kadar söyleyeyim. Buraya Brawl Stars yazabilirsiniz. Brawl Stars yazdıktan sonra P E S'i görürsünüz. üç yüz yetmiş T L tıklarsınız. Sepete eklersiniz. I D'nizi doğru yazarsanız başına kare kod yani hashtag koymaya gerek yok. Sepete git dersiniz. Az önce bir tane deneme yapmıştım. Kaldır dersiniz. Bakın indirim kodu var. Tamam. Bu indirim kodu ne biliyor musunuz? Bilek. Sadece bilek yazmanız gerekiyor. üç yüz yetmiş lira olan P E S bilek yazdıktan sonra üç yüz elli T L'ye düşüyor. Görmüş olduğunuz gibi üç yüz elli T L'ye P E S'i alabilirsiniz. P E S Plus'ı hesabınıza beş on dakika içerisinde tanımlanacaktır zaten. Ben de yayında ve videoda olabildiğince satın alım yaparak sizlere bunu göstereceğim. Akşam üç tane P E S almayı düşünüyorum. O üç tane P E S'le e, sizler görebilirsiniz. Evet, şimdi Numan'ın maça girmesini bekliyoruz. Maça girsin. Devam edelim. Numan maça girdi, tekrardan izliyoruz. Bakalım şimdi neler yapacak. Evet, on savaşçı var. Güzel, yeni başladı. Bir tane de yük aldı. Hemen aşağıya geçi bekliyor. Numan bana şunu söyledi. Abi videoyu çektikten sonra solda çok fazla Lily görmeye başladım. Bu kadar Lily yoktu. Evet, şu an Numan'ın olduğu yere doğru geliyor. Ama Numan'dan süper aldığını gördü Lily. Tamam, takılmıyorlar beraber, güzel. <laughs> Şey olursa aksesuar basar. Yalnız Numan oraya geldi, süper aldı. Tamam, o da süper aldı, güzel. Şu an bekliyor orada. Aşağı doğru kaçmaya çalışıyor. İyi kaçıyor abi. Kaç kaç kaç. Aşağı doğru gitti. Tamam, konum değiştirdi. Şu an birinin orada olup olmadığını. Tamam, yukarıda Lola var. Pam var. Ee, Nita'dan görmüş olduğunuz gibi süper almaya çalışıyor. Yukarıda bir tane Penny, bir tane de mister P var. mister P ilginç. Alan sonunda büyük ihtimal süperini kullanacaktır. Aksesuar bastı. Abi önünde gaz var. Tam önünde gaz var. Oha! Abi! Abi oynattı. Abi oynattı lan en heyecanlı yerinde. Ya ya oğlum. Umarım hala oradan çıkmamıştır. Umarım Gas oradaki çalıya girmemiştir. Abi eğer Gas oradaki çalıya girmemişse var ya, çok güzel olabilir. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi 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 hadi. Aa, maç bitmedi değil mi? Tam savaşıyor hala. Savaşıyor. Gas ölmüş olabilir. Tamam, hala savaşıyor. Çok güzel. Gas ölmüş mü? Abi Gas yaşıyor. Nasıl orada olduğunu anladın. Oo tamam, canı <laughs> Numan ortalığı karıştırdı, helal sana. Yalnız bu sefer Gas'ı dışlıyorlar abi. Gas gidiyor. Gas gitti. Gas gitti. Numan'a saldırma be kanka. İkiniz de Lilisiniz. Gözünü seveyim. Harika. Numan. Yok mu aksiyonunda? Abi Gaz ölecek. Ya Gaz öldü ya.
Gazı öldü ya. Ama beşinci olunca streak gitmiyor. Yalnız mister P köpek gibi oynadı vallahi. Vallahi köpek gibi oynadı. Aksesuar da atıyor hala manyak deli. Ama Lily'yi alacak mı? Ulan Lily'yi alacak ha. Abi Lily'yi aldı. Sen nasıl oynuyorsun lan? Ben böyle mister P oynayan görmedim. Solda özellikle. Solda mister P oynayanı görmedim. Böyle oynayanı da görmedim. Eksi iki yedi ama streak'e gitmedi. Güzel. İyi maçtı. Oradaki gazdan nasıl kurtuldu? Hala nasıl oraya ateş ediyordu ya? Neyse. Bir maç daha. Evet, şu anda Numan maça girdi. Shelly'nin oraya geldiğini gördü ve direkt aksesuar bastı, sol tarafa geçti. Güzel. Şu anda Numan'ın burada olduğunu kimse bilmiyor. Ve burayı da denemek için buraya kimse ateş etmeyecektir. Aksesuar basarak tekrar aşağıya doğru geldi. Güzel konumlandı şu an. Gayet de güzel gidiyor. Beklemediyiz. Buraya ateş etmezler hala. Kimsenin olmadığını görmüş, ateş ederse sıkıntı olabilir. Hayır. Rey'in oradan süperini bekletiyor. Bir aksesuar daha bastı. Orada bekleyecek, bekliyor. Abi oraya ateş edebilir. Evet, önüne hemen bit çıkacak. Doğdu bit bir süper. <laughs> Ya bin altı yüz can, şaka mısın sen? Olsun, Streak'ten büyük ihtimal kupa alacaktır. Abi ya. Abi ya. Öf. Vallahi güzel maçtı. Vallahi güzel maçtı. Sıfır kupa olsa da beş streak aldı buradan. Bu videoda on kupa kazanmış oldu. Bir tanesinde beşinci oldu, bir tanesinde üçüncü oldu, diğerinde dördüncü oldu. beş beş on kupa aldı. Kupa kaybetmedi. Ha, iki kupa kaybetmiş, sekiz kupa almış oldu. Bence gayet güzel ve gayet değerli. Tekrardan söylüyoruz. Şu anda mevcut çekilişimiz var. Açıklamadaki linke tıklayarak Playsell sitesine gidip yukarıdan çekilişlere basarak hemen çekilişimize katılabilirsiniz. Şu an iki kişi yazıyor. Büyük ihtimal iki bin kişi katılacaktır diye düşünüyorum ben. dört yüz T L bakiye, üç yüz elli T L zaten P E S, elli T L size kalacak. elli T L ile de ne yapabilirsiniz? Brawl Stars Elmas yetmiş dört T L. Sepet eklediğimde ne kadara düşüyor? Hemen bakalım. Bir elli beşe düşer diye düşünüyorum. elli beş elli altıya. Hesabınızda böyle bir beş on lira varsa otuz üç taş daha hesabınıza alabiliyor olacaksınız. Burayı sildim. yetmiş dört T L. yetmişe düşüyormuş abi. <laughs> elli beşe değilmiş. altmış beşe falan da değilmiş. yetmişe düşüyormuş. O zaten indirimli fiyatıydı değil mi? Tamam, yetmiş dörtmüş indirimli fiyatı. yetmiş T L'ye düşüyor. yirmi T L varsa hesabınızda dört yüz T L bakiye üzerine yirmi T L daha koyarak otuz üç taş daha hesabınıza alabilirsiniz. P E S haricinde eğer çekiliş size çıkarsa. Umarım, e, hesabı çok gelişmeye müsait olan arkadaşlara çıkar. Hepinize şimdiden bol şans diyorum. Videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.